Kroşe Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün yapacağımız model oldukça şık. Özellikle hırkalarda, kazaklarda, yeleklerde, atkı ve şallarda çok kolay uygulanabilir ve çok şık duran bir model. Daha önce anlatmıştım bu modeli fakat bir şey söylemeyi unuttuğum için ördüğünüz modellerde biraz böyle yana doğru kayma olmuş. O yüzden tekrar anlatacağım. İyi dinlerseniz başlangıçları, bitişleri ve püf noktalarını sevinirim. Yoksa modeliniz yana doğru kayma yapacaktır. İyi dinlemeniz gerekiyor. Bazı yerleri atlarsanız yana doğru kayma yapacaktır yaptığınız iş. Öncelikle şunu belirteyim. Kullanacağınız şiş, ipinizin istediği, ipinizin ölçüsüne uyan şişten 1 ya da 1,5 numara büyük şiş olması lazım. Mesela bu 3,5 numarayla örülen bir ip. Ben bunu 5 numarayla öreceğim ki yaptığım örgü biraz daha yumuşak dokulu olsun ve ajurlu dursun. Öteki türlü çok sert bir dokusu oluyor yaptığınız modelin. Çift sayıda ilmek atıyorsunuz şişinize. Hiç başlangıca haraşo ya da ters örgü, düz örgü falan koymayın eğer bir atkı yapacaksanız. Eğer bir kazak ya da hırka yapacaksanız da lastik koymanızı tavsiye ederim. Haraşo örgü koyduğunuzda yana doğru böyle bir kayma oluyor aşağıda, bir esneme oluyor. O yüzden lastik koyun. Atkı yapıyorsanız da direkt modelle başlayın. Şimdi ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Düz örgü yapıyorum. İkinci ilmeğimi 1, 2 tane ilmeğin arasından şişimi geçiriyorum. Bu arada ilmeklerinizi bol atın. Örgünüzü olabildiğince bol örmeye gayret edin ki şu aralarda şişi geçirme işi daha kolay olsun. Birincisini bu şekilde geçirip alıyorum. İkinci ilmeğimi bakın düz örer gibi ama buradan değil. Ben bunu söylemeyi unutmuştum bir önceki videoda ve birçok kişinin hata yapmasına sebep oldu. Şişinizi, şu şişinizi şuradan geçirin. Bakın tam ortadan, buradan değil. Tam ortadan geçirerek düz örgü örer gibi, pardon, düz örgü örer gibi bir ilmek çıkarmış oluyorsunuz. Bu şekilde. Sonra 1, 2 tane ilmek sayıyorsunuz. Buradan bir tane ilmek buradan, bir tane de şu iki ilmeğin içinden geçirerek şişinizi, biraz ilmekleri sıkı attığım için ilk sıra her zaman çok zor olacaktır. Sizin de öyle olacaktır ilmeklerden dolayı. Sonrasında kolaylaşacak işimiz. Bir tane de buradan ilmeğinizi çıkarın. İki ilmeği bırakıyorsunuz. Tekrar bir tane buradan, Bir tane de şu iki ilmeğin içinden, ilk sıra çok zor. Ben böyle devam edeyim. Videoyu uzatmayayım gereksiz yere. Siz de bu şekilde bu metotla sıra sonunda bir şey yapacağız. Sıra sonunu mutlaka izleyin. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Sıranın sonuna geldim. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Yine şişi ortadan geçirerek yanların düzgün olması için bir tane düz örüp çıkıyorum. Arka sıraya geldiğimde yapmam gereken olabildiğince bol örgü örmek. Bakın sıkmadan. Her bir ilmeği, burada ilmekleri sakın kaçırmayın. İki ilmek çok birbiriyle yan yana, ikisini beraber örmeyin, yanıltabilir sizi. Olabildiğince gevşek bir ters örgü yapıyorum arka sırada. Bakın bu şekilde buraları kaçırmayın. Yanlışlıkla ikisini birden örmeyin. Bütün sırayı ters örerek ilerliyorum. İkinci sıra, yani arka sıra metodum ters örgü. Böyle bu şekilde çift sayı ilmek attık. Arkaya döndüğümde şimdi 1, 2 tane düz örgü yapıyorum. Sonrasında 2 tane ilmeğin solundan şişimi geçiriyorum ve diğerini de şu iki ilmeğin tam ortasından içinden geçirerek düz örgü yapar gibi ama ortadan geçirerek şişlerimin. Bakın bu sıra daha kolay oluyor çünkü arka sırayı gevşek ördüm. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Bu bizim üçüncü sıra metodumuz. Bu sırada bu modelde şaşırabileceğiniz şöyle bir durum var. Bu önde iki tane ayrı metot uyguluyoruz ya. Sonrasında örgünüzü bırakıp geri döndüğünüzde nasıl örmeniz gerektiğini şaşırabilirsiniz. Yani iki düz örerek mi başlayacağım, tek düz örerek mi başlayacağım sıraya diye şaşırabilirsiniz. Onun ipuçlarını da şimdi size vereceğim. Nasıl başlamanız gerektiğini, yani nerede kaldığınızı anlamanız için ördüğünüz örgüyü. Sonda iki tane kaldı. Bunu ilkini normal düz örer gibi, ikincisini de kenar düz gözüksün diye, düzgün olsun diye ortadan geçirerek örerseniz yanlarda düzgün bir görüntü oluşmuş olur. Arkaya döndüğünüzde yine çok gevşek bir şekilde arka sırayı bakın hiç atlamadan tek tek ters örgü yapıyorum. Yanlarda genişleme olmasın. Olursa mutlaka bir yerde hata yapmışsınız demektir. Yani böyle paralel kenar gibi ilerliyorsa yana doğru bir yerde hata yapmışsınız demektir. Birebir dinleyerek gidin.
Şimdi 5. sıramızda ne yapacağız? Bu arada bu ördüğüm ince bir ip, bebe ipi. Ama size az önce gösterdiğim ip daha kalın bir ipti ve ben onu 7 numarayla örmüştüm. Normalde 4-5 numarayla örülmesi gereken bir ip. Şimdi bir tane düz ördükten sonra en baş metodumuza gidiyoruz. Yani aslında arka sıraları da sayarsak modelimiz toplam 4 sıranın birbirini tekrar etmesi şeklinde. Şimdi bakın yine birinci sıra metodumuzu uyguluyoruz. Bu 4 sırayı, yani ön yüzde toplam 2 çeşit model uyguluyoruz. Bir tane bir düz örerek, bir seferde 2 düz örerek başlıyoruz. Yoksa aralarda yaptığımız, uyguladığımız teknik aynı. Şimdi bunu böyle bitiriyoruz. Bakın ince şişte de böyle bir görüntüsü oluşuyor. Şimdi az önce bahsettiğim şey, modeli bıraktım gittim. Bakın bıraktım gittim. Geri döndüm. Başlamak istiyorum. Bu arada şişim biri başka biri başka, kusura bakmayın. Ne yapmam gerekiyor? Yani nerede kaldığımı nasıl anlayacağım? Şimdi bakın aralarda oluşmuş böyle ajurlar var. Aslında bu ajurlar bize nasıl başlamamız gerektiği konusunda ipucu veriyor. Bir önceki sırada bakın bir iki tane düz örerek başlamışız. Buradan anlayabilirsiniz. Ama buradan anlamıyorsanız bu ajurlu kısımların sağındaki ve solundaki ilmek bizim üzerinde işlem yapacağımız ilmek. Yani bunun şurasından geçirerek işe başlayacağız. Yani bu sırada ne yapmamız gerekiyor? Bir tane düz örmemiz gerekiyor. Bakın burada ilk ajurlu, yani delikli kısım karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada iki ilmeği birleştirme şeklinde bir işlem uygulamamız gerekiyor. Eğer iki ilmek örmemiz gerekseydi ajurlu, yani delikli kısım biraz daha ileride olacaktı. Bizim üzerinde işlem yapacağımız kısım, o iki ilmekli kısım, bu deliğin sağındaki ve solundaki iki ilmektir. Dolayısıyla bakın böyle bu şekilde sağındaki ve solundaki bölümlere işlemimizi uyguluyoruz. Evet, modelimiz budur. Birçok yerde kullanılabilir. Altına lastik örebilirsiniz. Ama ben haroşa örmeyi, ters örgü yapmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü model yana doğru kaymaya başlıyor. Altta çirkin bir görüntü oluşuyor. Dolayısıyla eğer bir atkı yapacaksanız da mutlaka alt tarafını hiçbir şey yapmadan, yani ne haroşa ne başka bir şey ne düz örgü, direkt modeli örerek başlarsanız çok daha hoş bir görüntü elde etmiş olursunuz. Hepinize kolay gelsin. Bu arada kanalıma abone olmak için sağ alt tuştaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz.